Mensupları, hepiniz böylesine güzel bir organizasyona hoş geldiniz ve böyle emeği geçen bütün İDMA ve TABEDER'e çok teşekkür ediyoruz. Bizler de Türk un sanayicileri olarak hem böylesine güzel yapılan organizasyonlarda yer bulabilmek, hem de böylesine gelişen teknolojiyi sizlerle birlikte dünya sofralarına sunabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten bizler buğdaya değer katan, Mezopotamya Ovası'nın temelini oluşturan sektör temsilcileriyiz. Bu anlamda bizim özellikle değirmen sektörümüzün makinacıları da bizlerle birlikte gelişiyor olması, dünya pazarlarında bu güzellikleri dünyaya sunuyor olmasını çok önemsiyoruz. Bu bağlamda biz tabii un sanayicileri olarak dünyanın dört bir yanına un ihraç etmeye devam ediyoruz. Bu devam ederken yan sanayimiz olan yem sektörüne de büyük katkılar koyuyoruz. Bu anlamda da yeni çıktılarımızı çok önemsiyoruz. Özellikle Ar-Ge'yi, Ürge'yi bizler adına çok önemseyerek bu fuarların yeni gelişen teknolojiler anlamında bizlere ışık tuttuğunu ve bizlerle birlikte çok daha güzel işlerin yapılabileceğini öngörüyoruz. Bu nedenle emeği geçen başta Ali Kalkan Bey olmak üzere Sayın Mustafa Hocama emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu fuarı bol bereketli olsun, bol alışverişli olsun. Tüm katılımcılar da inşallah buradan son derece mutlu ayrılsın diye sözlerimi tamamlıyorum. Hepinize iyi fuarlar diliyorum.